Merhaba, benim ismim Ayhan Bostancı. on dört yıldır P T T kurumunda hizmet yapıyorum. Yapıyordum. İşten çıkarıldım yirmi dokuzuncu kodla. E, tutanağım yok, uyarım yok. Haksız yere işten çıkarıldım. E, P T T Kargo Sen Genel Eğitim Sekreteriyim. Sırf sendikal olarak hakkımızı aradık. E, P T T'nin içerisinde e, bir yemeğimiz olsun, kendi suyumuz olsun diye en ufak böyle haksızlıklara uğruyorduk. Yemeğimiz yoktu, suyumuz yoktu. E, ben şimdi tacizle suçlandım, hırsızlıkla suçlandım. Eşime, dostlarıma, akrabalarıma açıklayamıyorum. Böyle bir şey yaptım mı diye söylüyorlar benim için. Yani kendim aileme açıklamak zorunda kalıyorum. Bu da benim psikolojimi bozuyor. Ee, kendim, kendi hastalığım var. Kanser tedavisi görüyorum. Ee, yani eşime, çocuğuma nasıl açıklayacağım? Yani ekmeğimi çaldılar. Yani çocuklarım da artık söylüyor, babam işsiz. Yani eşim bakkala gönderiyor veyahut da markete gönderiyor. Hiçbir şey de alamıyorum. Üç tane ekmek alıyordum. Onu da çaldılar benden. Yani burada ne yapacağız bilmiyoruz. Yani oturma eylemi yapıyoruz. Hakkımızı arıyoruz. on dört bin tane taş, taşeron çalışan arkadaşlarımızın hakkını arıyoruz. Sanmasınlar ki sadece biz işten çıkarıldık, kendi hakkımız için burada arıyor, kendi hakkımızı arıyoruz diye düşünmesinler. Yani şimdi bu P T T yönetimine seslenmek istiyorum. Yani hırsızlıkla suçlandım, e, işten atıldım, bir tutanağım yok, uyarım yok. Yani ispatlasınlar. Firma sorumluları ispatlasın. Yani sırf sendika yönetiminde olduğumuz için, sendika kurduğumuz için işten çıkarılıyoruz. Yani biz burada yani sendika haklarımız var. yüz on sekizinci maddede de açıklıyor. elli üçüncü elli dördüncü maddelerde de açıklıyor. Yani sendikal kıyım var. Burada anlatmak istediğim. Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Burada yirmi dokuzuncu kod işverenlerin ekmeğine yağ sürülmüş. Çok kolaylıkla işten çıkartılıyor.